Hamı salam dostlar, bugün Akinator'a öz, öz, öz müsahibə edəcəm. Video çəkməzdən əvvəl kanalıma abunə olmaq və videoma like atmayı yadınızdan çıxmaq, yadınızdan çıxarmaq istəməyin. Bugün özümü soruşacağım. Gələn dəfə bacımın kanalını soruşacağım. E,
Mənim kanalım yox, mənim, mənim.
hə, başlayaq. Karakterin kötü mü? Hayır. Karakterin saçı var mı? Evet.
Evet.
Karakterin seni tanıyor mu? Evet. otuz yaşından büyük mü? Hayır. Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır. Türk mü?
Hayır.
Hayır. Karakterin senin anne baban çocuğu mu? Evet.
<laughs>
Kardeşin... Karakterin kadın mı? Hayır. Senin adıyla aynı mı? Evet. Karakterin on beş yaşından büyük mü?
Hayır.
Hayır. Azerbaycan'da mı yaşıyor? Evet. Hayır. Kardeşin mi? He? Çocuk mu? Evet. Gerçek hayatta gördün mü? Evet. Sivaslı mı? Ha.
Hayır.
Apple ilgisi var mı? Hayır. Biraz kilolu mu? Hayır. Dinlemeyi seviyor mu?
Karakterin.
Herhalde. Bakugan'dan mı?
Hayır. Kardeşim bak. Değil.
Beni böyle sevden mi?
Hayır.
Buna her şey. Seninle aynı yaşta mı?
Evet.
Evet. Bir güreşçi mi? Hayır. Havuç sever mi? Evet.
Seviyorum, evet.
Babası öğretmen mi? Hayır.
Düşünüyorum.
İlkin oyunda.
Hayır.
Hayır. Bir de soracağım.
Devam edelim mi? Evet.
Evet. Bu sefer batım şimdi soruşum.
Abi özür sana yine özür soruştum.
mister Beast.
Bak soru yirmi yedidir.
He. on yedi yaşından hayır. Bir takım oyunundan mı oynamak? Hayır. Futbol oynamayı sever mi? Hayır. Türkiye'de mi yaşadı? Hayır. Bir öğretmen mi? Hayır. Futbol alakası var mı? Hayır. Video çekiyor mu? Evet. Müzikle alakası var mı? Hayır. P U B G oyuncusu mu? Hayır. Survivor'dan mı? Hayır. YouTube'dan mı? Evet. Cartoon Network'te var mıydı? Hayır. Her öflerde gol attı mı? Seninle kan bağı var mı? Göster. Minecraft'ta şeker mi? He.
Hayır.
Akinator. He. Türkiye'den mi geldi? Hayır. Gerçek adıyla tanınıyor. Evet. Hiç sarıldın mı? He. Bizzat gördün mü? He. Hiç kavga ettin mi? He.
<laughs> Erkek kardeşin. Ne?
Yoksa mister Beast'e sual vereceğim.
Özür de yazdı bak bura.
Mırı Tunargol.
Mırıl Tunar.
YouTube. YouTuber.
Tamam. Tunar acı.
Abi Onayla.
Mor Tunar.
Eve dön.
Qabın səsini al da. Səsindən bezmi tay. İndi sən mister Beast'i soruş qaqa.
Yaxşı.
Trendyol alışveriş.
Oyna. Ok. Karakterin Türk mü? Hayır. Bir başka yerde oyna. Futbolcu mu? Hayır. Gerçek hayatta var mı? Ha? Bir erkek mi? Ha? Amerika'da mı yaşamakta? Ha? Bilgisi var mı? Ha? Şilo, çikolata fabrikası var mı? Bilmiyorum. Milyarder mi? Ha? Bildim mister Beast'i.
Baxım. Baxım.
Ben o, o tuşa basmadım.
E bu zaten. Onların hepsi var. Trendyol'da
Tekrar oyna. Karakter. Bu sefer kimi seçək? Bak bu sefer kimi seçək? Pink Pie.
Yox, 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 sən kimi? Lakin.
Hə. Türk mü? Türk dizisinde oynadı mı? Hayır. Seni tanıyor mu? Hayır. Fransız Fransız'dan mı? Hayır. Türk mü? Evet. Çocuğu var mı? Hayır. Sarı saçlı mı? Hayır. otuz yaşından büyük mü? Evet. Bir soru mu? Evet. Sevgilisi ünlü mü? Hayır. Abisi var mı? Liyakat'ın abisi var.
Hə.
Ahmet Can hayır. Saçı kısa mı?
Yox. Herhalde değil Abbas.
Açık video çekiyor mu?
Ne? Makyaj videoları? Hayır.
Ünlü bir şarkısı var mı?
Hayır.
Oyun videosu çekiyor mu?
Evet.
Şızgan yapıyor mu?
Evet.
İkinci adı Kaya mı?
Yok.
Köpeği var mı?
Evet.
Araba kullanmakta mı?
Evet.
Müzik aleti çalıyor mu?
Hayır.
Kendi annesini seviyor mu?
Evet.
Sakalı ve bıyığı var mı?
Hayır.
Gözlük takıyor mu?
Hayır. Bildi. Ama biz söyledik. Şimdi abimin kulağına söyleyeceğim. Buraya da koyacağım.
Bazı.
Ama
Türkçe danış. Türkçe demek. Azerbaycan, Azerbaycan dilinde danış.
tamam.
Bacı.
<laughs> Yaxşı.
Onların hepsi var. Trendyol.
Buna qoyaq da kaktüs rufkunu. Ay dedim.
Ya.
Ne olar? Onda
Yok yok. Kaktüs. Kaktüs. Oğlu Ramazan.
onun oğlu da var.
<laughs> Bilmiyorum.
Karakterin kadın mı? Hayır. Erkek mi?
Erkek mi? Evet.
Evet.
Türk mü?
Yani evet.
Bilmiyorum. YouTuber mı? Evet.
Evet.
Yabancı mı?
Hayır.
Enes. Hayır.
<laughs> Hayır.
Makyaj yapar mı? Hayır. Sıkı yapar mı? Hayır.
Hayır. Bilmiyorum.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır. Evet.
Evet. Evet.
Hayır. Ramazan, Ramazan demiştik biz.
Hayır. Devam edelim mi? Evet. Gelin şeye soracağım. Kulağa diyeceğim.
Ne?
Biz burada fısıldaşırıq, size hiçbir şey etmiyoruz.
Oyna.
Oynamak çıktım.
Kötü mü? Hayır. Saçı var mı? Hayır.
Hayır.
Bir hayvan mı? Hayır.
Hayır.
Bir YouTuber mı?
Ha.
Göster.
Bilmiyorum. Hayır. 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 Evet. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Yok, kahve sever. Hayır. Hayır.
Tekrar oyna. Karakter.
Hayır.
Tümse de bu sefer. Yaxşı.
Evet. Hayır. <laughs> Ha ha. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Ah. Gaga. Hayır. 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 Herhalde. Aa, bildim. Evet. <laughs> Hayır.
Şimdi olmaz gelmez.
<laughs> Bildi. İndi kimi soruşaq?
Video izlemek istemiyorum. Nasıl benim video? Bakın.
Mickey Mouse.
Yok. Yok. Başka bir söz.
Um, piyano.
Piyano.
<laughs> Duydular.
Yaxşı bir də.
<laughs>
Başka bir karakter.
Hayır. Hayır. Ha. Al. Değil.
Ben başkasını sual vereceğim.
Hmm.
Sen de.
Ben deyim tamam. Ah baba.
Əşya deme.
Hayır.
Əşya demə deyirəm.
Um, insan olsun.
Ben tapdım.
De.
Sen de tapmağa çalış.
Ee, YouTube'dan evet. Yabancı akademik hayır. Hayır. Saçları uzun mu? Hayır. Karakterli mi? Hayır. Karakterinin bir karakterinin bir şarkısı var mı? Karakterinin bir kardeşi var mı?
Kür Kürşat'ın kardeşi var.
Kimdi de? Ya. <laughs> Tableti var mı? Bilmiyorum. Oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Hiç konser verdim mi? Hayır. Sakal veya bıyığı var mı? Hayır var. Gitar çalabiliyor mu? Hayır. Aşırı kilolu mu? Hayır. Karakterin post veya dedektif mi? Hayır. Sevgilisi ünlü mü? Hayır. Öğrenci rolünü mü oynamakta? Hayır. Kardeşi var mı? Hayır. Adı yabancı mı? Hayır. Ahmet Can Dündar? Hayır. Karakterin öğrenci mi? Hayır. Evet. Orkun Işıtmak bilmiyoruz. Emre Özdinç bilmiyorum.
Göster.
Bilmiyorum. Sen kılıç kullanıyor mu? Hayır. kırk yaş arası kıvırcık mı? Evet. Evet. Masal sütü?
Bacı.
Hayır.
Bak git o de, e, karakterin e, görünüşünü getir başka bir telefondan. Masal Şatosu filminde oynadı mı?
Hayır.
Hayır. Abisi var mı? Hayır. Siyahi mi? Hayır. Oha lan.
Kürşatcan. İndi nə soruşaq?
Einstein'ın görüntüsü.
Ay, dedim. Başkasın. Hmm.
Bax bu şəklini verəcək.
Ben tapdım.
Bax bu şəklini verəcək.
Ahmet Can Dündar.
<laughs> Yox.
Oyun videosu kes çəkir.
Sakit dur da. Baxım, sən nə özündən deyirsən? Sən onun haqqında bir şey bilirsən.
Ahmet Can Dündar oyun videosu çekmiş.
Hayır. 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 Evet. Bir dakika. Evet. Evet. Bildi. Ben sana dedim ki yüksek sesle deme. Ben az önce dedim mi? Bak bunu. Yazıyla göstereyim şu an kardeşime. Ama ne var? <laughs>
Videomu bitirin burada.
Bye bye dostlar.
Göster.